Selamun aleyküm arkadaşlar. Biber aldım. İşten gelirken on beş kilo biber aldım. Hesaplıydı, biraz düşmüştü. Şimdi bunun yarısını dolaba yemeklik doğrayacağım. Yarısını tarhana için pişirip kavanozlara koyacağım. Elime hazır gelsin. Birazını da közleyeceğim. Közleyip kabuğunu soyacağım. Şimdi yapımına geçelim. Şurada doğradım. Bakın. Böyle minik minik doğrayacağım. Nohut yemeklerinde, et sotelerde, e, karnıyarıklarda falan çok güzel olduğu için bir on poşet kadar böyle yapacağım. İçlerini temizliyorum, çekirdeklerini. Şöyle dolap poşetine birer yemeklik, ikişer tane, ikişer tane. İkişer tanesi bir yemek oluyor zaten. Buraya iki tane doğramıştım. Şöyle ortasını açıp hiç çekirdeği olmayacak. Şöyle ince ince, bakın çok ince, erişte doğrar gibi. Bunlar bugün sabah e, tarhana zamanı falan geldiği zaman çok pahalanacak. Geçen sene çünkü yirmi liradan aldık. Bu sene de on dört liraydı. Çünkü bugün sabah bunlar pahalanır. Közlenmiş biber de çok güzel oluyor. Zeytinyağlı, sarımsaklı meze gibi yemeklerin yanında. E, büyüklüğü mercimekten az canlı doğruyorum. Böyle kavurup yumurtayla falan da yiyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Bunlar hepsini böyle ben doğrayayım. Şimdi bir tanesini doğradım. Bir tane daha doğrayayım. İki tanesini yine bir poşet yapacağım.
Temizle, temizle al. Hı. Hı. Bunları da temizle. Çünkü birazını doğrayıp dolaba koyacağım. Birazını pişireceğim. Daha zaten almam. Sade köz patlıcan yaptığım zaman birkaç kilo alırım. Belki bundan da koyabilirim. Şöyle kalın dolap poşetleri. Bunlar iyi oluyor. Hem yırtılma olmuyor hem de dolapta dayanıklı oluyor bu kalın poşetler. Bakın. Böyle ikişer tane biberleri doğrayıp birer poşetlere koyup birer yemeklik. Zaten şöyle yaptığımız zaman işleri çıkıyor. Bundan eşeği de olur. Ortadan keseceksin. Dolmalık. Bunları içine at. Tahtada doğrasam tahta kötü olur mu? Tahtaya da kıymıyorum çizmesin diye. Tahtada daha çabuk olur da. Sen de şunun üstünde doğra salata tahtasını. Eline, eline dikkat et.
Nerede diğer bıçak?
Ah. İyi de etliymiş.
Öyle mi?
He. Şey değil. Böyle cılız değil. Etli her zaman için iyi olur. Kabuğu ince olur. İyi denk geldi vallahi. Geçen sene yirmi liraydı.
İyi mi böyle?
Az daha incelt.
Anne yani bu bıçakla.
Sen o bir o küçük bıçağı getireydin, meyve bıçağı gibi var ya. Gel o da adamın elini kaçıyor.
Yaz gelmeden kışa başladık. İşte tarhana için doğrayayım, pişirim açık. Tarhaneye iyi olur. Hazırca elime gelir.
Yok anne ya benimkiler.
Bu sene tarhanam bitti. Sen ikisi işlerini temizle, sen ben doğrarım. Sen işlerini temizle, ortadan aç.
<laughs> Dur şunu doğrayayım.
Birimiz temizleyek, birimiz doğrayak.
Tamam anneciğim tamam. Şunu bir doğrayayım.
Geçen sene közlediğim biberler dışarıda biraz kaldı da onlar güzel olmadı. Bunu pişirip vakumlayacağım.
Hmm, biraz kurutmuş muydun sen onları?
Evet.
Güzel biber ama bence ya.
Evet, çok güzel. Onun için aldım işte kızım.
Rengi mengi de şey hoş.
O şey şimdi kimse almıyor ya.
Hmm, benimkiler biraz.
Kaldığı zaman şey oluyor bunlar.
Sen bunları ne tarhana için miydi?
Çürüyor. Yo, bunları dolaba koyacağım. Yemeklik. Tarhanayı iri iri doğrayacağım. Aslında iri iri de, de robottan çekip koymam lazım. Hepsini böyle yapayım arkadaşlar. Şimdi hazırladım arkadaşlar. Şöyle şunu böyle sıkarak vakumluyoruz. İçinde hava kalmıyor. Sıkıp şurayı çekiyorum. Bağladıktan sonra da şöyle elimizle düzlüyoruz. Bakın vakumlandı. Bunları dolaba koyacağım yemeklik. Bunları biraz fazla fazla koydum ama e, kullanırken yarısını yarısını kullanacağım. Ay. Bunları da dursunlar. Yarın e, birazını pişirip tarhana için yapacağım. Birazını da közleyeceğim. Bunlar da böyle kalacak arkadaşlar. Kanalımda kalın. Ee, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.